Evet, şu çentiği yani şununla birlikte ittiriyorum. Bakın şöyle ileri doğru bastırdığım zaman buradan çıkıyor. Şöyle kredi kartını kesip, eski bir kredi kartını, demir olursa buraları çizebilir ya da çok ince bir demirle şu şekilde ittirdiğimiz zaman far anahtarı da yerinde çıkıyor. T dördün bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız şunu sormuş. Diyor ki şu şeydeki gösterge panelindeki ön sislerin ikaz ışığı nasıl yanıyor? Onu da bakın şu şekilde yaptığımı hatırlıyorum. Uzun zaman olmuştu. Ee, bakalım arkadaşlar. Galiba on iki numaralı pinden bir bağlantı aldım. Ben buradan bağlantı aldım. Sislere verdim. Bir de tabii şöyle bir şey var. Bunlar kendinden şeyli, sis anahtarlı. Bakın Golf üçün sis anahtarı. Yani şöyle çekiyorsunuz. Geliyor zaten. Aklınızda bulunsun. Ben buradan bir bağlantı alıp onu sislere verdim arkadaşlar. Buradan açınca sisler yanıyor. Yani tekrar söylüyorum, on iki numaralı pin. Ama tabii sizde normal standart anahtar olduğu için buradan bağlantı alsanız da olmayacaktır, yanmayacaktır. Ben bu şekilde yaptım. Bilginiz olsun.